Merhaba Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, Ekim ayına giriyoruz. Güneş burcunuzdaydı bir süredir. Aslına bakarsanız bir süredir birçok gezegen burcunuzdaydı. Merkür, Venüs, Mars, yani sizi birazcık zorladı. Gündeminiz belki çok yoğundu, çok koşturmacalıydı ya da sorumluluklarınız çok artmıştı. Biraz böyle bir sıkılmış ve sıkışmış hissedebilirsiniz hem ruhen hem bedenen. Fakat Ekim ayından itibaren biraz rahatlamaya başlayacaksınız diyebilirim sizlere. Şimdi Mars Terazi burcuna geçecek. Mars'la vedalaşabilirsiniz. Çünkü Mars burcunuzdayken belki biraz daha eleştirel, daha kuruntulu, daha mükemmeliyetçi olduğunuz için siz de belki bu durumdan biraz rahatsızdınız ama kendinize hakim olamıyordunuz. Mars Terazi burcuna geçecek fakat para evinize geçecek. Dolayısıyla harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken kocaman bir Ekim, hatta Kasım'ın da bir kısmı var. Onu da Kasım'da konuşacağız zaten. Özellikle keyfi harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir süreç. Eğer harcamanız yoksa, bunu size yeni ay ve dolunay videosunda da söylemiştim. Biraz bu para konuları Ekim ayında sizi yorabilir. Giriş çıkışlar çok hızlı olabilir. Beklenmedik ödemeler canınızı sıkabilir. Borç almak veya kredi çekmek zorunda kalabilirsiniz. Yani parayla ilgili bir dengesizlik, eldekiyle yapılması gerekenin birbirine uymadığı, hesap kitap böyle bir birbirine karışabilir. O yüzden dikkat etmenizde fayda var diye değerlendiriyorum. Fakat bu Mars'ın Terazi burcu seyahati para evinizde olduğu için sizi parayla ilgili etkileyecek. Ama genel enerjiler olarak baktığımızda ilişkiler temaları ön planda olacak hepimizin hayatında. Hele de bireysel doğum haritalarınızda ay veya yükselen, yükselen diyorum, yükselen Başaksınız zaten. Ay veya Güneş de Terazi burcundaysa Mars burada onlarla etkileşim içerisinde olacağı için ekstra para konusunda dikkat ve ilişkilerde dikkat diyorum. Çünkü Mars terazide biraz fazla kararsızlığı, dengesiz bir ruh halini ve kavgacı bir yapıyı gündeme getirir. Yani terazi ne kadar uzlaşmacı ve sakin kalmaya çalışan bir tarafı varsa Mars onu o kadar alevlendirip tam tersi etki yapacak bir şekilde çalışacak. Hepimiz dolayısıyla biraz etkileneceğiz. Tabii ki sadece özel ilişkilerimiz değil, yani ailemizle olan ilişkilerimiz, arkadaşlarımızla olan ilişkilerimiz, ortaklık ilişkilerimiz, hepsi için söylüyorum. Bu ay birazcık kantarın topuzunu kaçırma potansiyeline sahibiz. Siz biraz daha fazla sahipsiniz. Çünkü Mars ikinci evinizde sadece parayı değil, değerlerinizi de yönetiyor. O yüzden değer verdiğiniz, değerli hissettiğiniz her konuyla alakalı böyle bir sesiniz fazla yükselebilir bu ay. Dikkat etmekte fayda var. Kişisel gezegenlerimizin çoğu Akrep Burcu'nda seyahat edecek. Bu ay Merkür ve Venüs hemen ay başında Akrep Burcu'na geçiş yapacaklar. Sonra Güneş onlara eşlik edecek.
Dolayısıyla 3. ev temaları gündeminizde olacak birazcık. Yazmak, çizmek, eğitim, öğretim, kısa seyahatler, oraya buraya gitmek, yakın çevre, kardeşler ve arkadaşlarla olan iletişim konuları ön planda olacak. Kardeşlerinizle ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Onlardan haber alabilirsiniz veya yakınınızdalarsa bazı konuları beraber tartışabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Özellikle kız kardeşlerinizle alakalı sorunlar yaşayabileceğiniz durumlar var. Tabii ki kendi doğum haritalarınız da zaten bunu destekliyorsa bu böyle bu arada. Yani bütün Başak yükselenler bunu yaşamayacak. Zaten hepsinin kız kardeşi de yoktur diye düşünüyorum. Ne diyoruz her zaman? Asıl olan bizim doğum haritalarımızdır. Varsa kız kardeşiniz potansiyel dahilinde bir tartışma, bir anlaşmazlık, bir sürtüşme, maddi anlamda bir takım krizler söz konusu olabilir arkadaşlarınızla, çekişmeler ve krizler. Yani ben sana bunu yapmıştım, sen bana bunu yaptın ya da yapmadın gibi tartışmalara biraz dikkat etmekte fayda var. Kısacası yakın arkadaşlar veya ailevi kuzenler veya kardeşlerle ilgili ilişkilerde biraz krizler, duygusal krizler deneyimleyebileceğiniz bir zaman. Aynı zamanda da baskıcı bir tutum içerisinde olabilirsiniz. Bunu yapmayın. Yani bu böyle olacak diyorum. Ben senin ablanım ya da işte ben senin kaç yıllık arkadaşınım, niye beni dinlemiyorsun gibi, yani böyle annesi ya da babası gibi değil de hani arkadaşı gibi, ablası ya da kardeşi gibi davranmakta fayda var bu ay biraz. Tutumumuza dikkat edelim. Yani manipülasyonla fikir vermek farklı şeylerdir. Bunu birazcık bu bilinçle, bu farkındalıkla hareket edersek kazanırız. Merkür'ün ay başında Uranüs'le yapacağı karşıtlık 3-9 ev aksınızda olacağı için trafikte dikkatli olmanız gerekiyor. Mars da ikinci evde olduğu için bazı ufak tefek kazalar, maddi hasarlı kazalar söz konusu olabilir. Bu illaki trafik kazası anlamında söylemiyorum. Yani durup dururken dalgınlıkla yürüyüp ayağınızı burkarsınız. İşte ne bileyim bir hastaneye gitmek zorunda kalırsınız. Al sana harcama gibi gibi şeylerden bahsediyorum aslında. Ama üçüncü ev sonuçta günlük trafiği, koşturmayı ve yolu yönettiği için arabanız varsa işte tekeri patlayabilir, bir şey olabilir. Yani inşallah olmaz ama sonuçta bu potansiyel var mı? Var. Maddi kayıp pozisyonu var mı? Var. O zaman dikkat etmeniz için uyarmamız da gerekiyor astrologlar olarak diye değerlendiriyorum. Ama buraya takılmayın diyorum ya, sizin doğum haritalarınız, yani bütün yükselen başakların başına aynı şey gelecek diye bir kaydı yok. Bunlar genel yorumlar, genel uyarılar, genel olasılıklar. Bunun dışında tabii ki Merkür ve Uranüs'ün karşıtlığı ummadığınız haberleri beraberinde getirebilir. Sürpriz haberler alabilirsiniz. Eğitimle alakalı sürpriz başlangıçlar yapabilirsiniz. Bir süredir belki aklınızda yeni bir eğitim almak ya da mesleki anlamda yeni bir eğitim, bir konu vardı. Oraya yönelebilirsiniz. Bir anda karar verebilirsiniz. Bir anda fikir değiştirebilirsiniz.
Bunun dışında ay sonuna doğru çok güzel görünümler var. Yakın çevrenizden biriyle evliliğe gidebilecek bir ilişkinin başlama potansiyeline işaret ediyor haritanız. Hayalleriniz gerçekleşebilir açıkçası sevgili Başaklar. Eğer hayatınızda biri yoksa ay sonuna doğru hayatınıza birini alma potansiyeliniz, üstelik bu kişinin yakın çevrenizden olma potansiyeli de mümkün. Yani arkadaşlarınızın tanıştırması, arkadaş ortamında olması durumu mümkün. Eğer ben zaten evliyim diyorsanız da ilişkiyi bir üst boyuta taşıma, biraz daha derinleşme, duygusallaşma ve bağlılığı daha yoğun hissettiğiniz bir zaman olacak. Bu da sizi mutlu edecek, motive edecek diyebilirim. Bu ayın yeni ayı Akrep, Dolunayı da Koç burcunda, onları da ayrı ayrı çekiyorum, yine yayınlıyorum. Videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup zil tuşuna basabilirsiniz. Böylece video çektiğimde ve yüklediğimde size bilgisi gelecektir. Sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz de aşağıya hesap bilgilerimi bırakıyor olacağım. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın diyorum.